Bile hadi. Dursun şurayı toplayalım hadi kolay gelsin. Allah'ını seversen bunu verdin benim elime de ben çekmekten ne anlarım. Şu ha, çek verdin elime çek diye bunu çekeceğim ama biliyorsam anladığım kadarıyla çekerim.
Çekiyor mu? Şu an çekiyor mu?
Ha, ama bu çocuğu çağırsan çocuk çekse ya ben ne anlarım ki? Hem bu dökülmüşü bir toplasaydık bir baksana.
Toplarız ya.
Ama çiğneniyor. Baksana çiğnenmesin yazık günah emek emek toplulukta bak hep çiğnendi ya. Kolay gelsin ben ne anlarım çekmekten. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun be ya?
Gördüğün gibi.
Arkadaş Yusuf'u çağır, Yusuf çeksin ben çekemem ya. Bu zeytinler bile durmuyor senin gibi kaçıyorlar.
He.
Şuna bak.
Nereye kaçıyorlar?
Ta çulların dışını açtılar. Makine kullanmasan tırmıkla tarasan ya.
Ama makine çok çekiyor.
Dursun.
He.
Baksana bana. Kolay gelsin, kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
<laughs> Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Aynı gördüğün gibi. Zeytin.
Bunu verdin benim elime, ben çekmek ne bilmem ki. Baksana Yusuf'u çağır, Yusuf çeksin.
He.
Hem sen bu çulu niye çektin?
Sen biliyorsun.
Ayvalık görünmesin, nazar değmesin diye mi?
Hayır.
Niye çektin?
Zeytinler uçmasın diye.
Zeytinlerin uçmasın diye.
He.
Ola zeytinler zaten havalarda baksana uçuyor. Baksana. Oo, bu adamın makinesi var. Tarar mı tarar. Ah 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 kolay gelsin. Vallahi benim de böyle bir makinem olsa havamdan geçilmez ha.
Tabii.
Baksana.
15 bin lira.
15 bin lira. Ben istesem yok dersin.
He.
<laughs>
Ne yok diyeyim? Her şey senin.
Bırak bırak yalanı. Bu çulları niye geldin buraya?
Lan zeytinler aşağı gidiyor.
Bir şey olmaz ya, Ayvalık manzaramı kapatmış. Ben böyle istemem. Yusuf'u çağır çeksin, ben anlamıyorum ya. Ben bunları toplayayım. Hadi sen de makineni kapat, bana yardıma gel çabuk. Yalnız başıma yüklüyorsun her işi. Bana bak.
He.
Kapat makineni de biraz bana yardım et.
La daha o burası aşağı var.
Ya öbür ağaç mı ağacı tanımam, bunları topla bir teslim et ya. Şu saat oldu baksana. Hadi. Bana bak. Şu kovayı neyi bana ver de şunu bunu Yusuf şey yapsın. Yusuf iyi çeker, ben çekemem. Al bunu. İşine bak.
Ya ver ya ver.
Makineni kapat da bana yardım et. Şuna bak.
Ha, kapattım.
Çiğnendi hep. <laughs>
<laughs> Ver hadi ver. Ver. <laughs> Ne gülüyorsun ya?